Selamlar Ahkâm Masası'nın süpersonik aboneleri ve sizler de hoş geldiniz müstakbel abonelerimiz. Tanısanız seversiniz, vallahi iyi kızdır, vallahi bak. Bu bölüme başlarken önemli bir ricam olacak sizlerden. Sıradaki diziler listemizi beraber oluşturalım mı? Ya Vatanım Sensin'i sürdürmek benim çok aklımda mesela. İstanbullu Gelin'i de sarmalısınız, oralara da dönmek isterim. Feriha da boynu bükük kaldı biraz, yani tipik Feriha. Eskilerden de seçelim ama asıl yeni dizileri pek takip edemedim henüz. Bu sezon ne var ne yok, bizim radara girecek bir öneriniz var mı? Onu bir sormak istedim. Şöyle bölümlerce izlesem de güzel güzel konuşsak diyorum ama neyi? Yorumlarda bu konuyu istişare edebilirsek pek hoş olur efendim. Ama bu istişareye kadar ben elbette burnumun dikine dikine gideceğim ve kendi favorilerimden birini daha masaya yatıracağım. Kıvanç Tatlıtuğ'un oyunculuk serüvenini değerlendirirken uğradığımız duraklardan biriydi. Ama ben çok daha uzun konuşmak istiyorum bu diziyi. Hayallerim arasında sizin de diziyi seviyor olmanız var. Menekşe ile Halil'i konuşmak istiyorum dostlar. Çünkü bence asla hak ettiği kadar konuşmadığımız bir dizi Menekşe ile Halil. Özellikle Kıvanç Tatlıtuğ'un başrolünde oynadığı bir dizi için biraz fazla gariban, biraz fazla kenarda köşede kaldığını düşünüyorum doğrusu. Kıvanç Tatlıtuğ'un rüştünü ispatladığı, Sedef Avcı'nın bile görece iyi oynadığı bir diziydi. Tek tek sayarsam bir sayfa isim anmam gerekecek kadar uzun ve yetenekli bir oyuncu kadrosu vardı üstelik. Ve ben bu diziyle yayınlandıktan çok uzun zaman sonra son derece tesadüfen tanıştım. Bunu anlatacağım, umarım kimseyi sıkmam. Benim bulunduğumuz tarih itibariyle yaklaşık yirmi yıla yayılan bir uyku sorunum var dostlar. Uykuya dalmak hayatta en çok zorlandığım iş diyebilirim. Bu uyuyamamak hali özellikle ertesi gün kalkılması gerekiyorsa bir korku filmine dönüşür, bilen bilir. Bu uyumak zorundayım, sabah erken kalkacağım ağlamalarım esnasında tanıştım Menekşe ile Halil'le. Tekrarını veriyorlardı sabaha karşı bir saatte. Ben Dexter'ı da ilk öyle izlemiştim bu arada. Sabaha karşı dizi keşfetmemle bilinirim. Menekşe ile Halil'in orta yerden bir bölümüne denk geldim böylece. Biraz izledim, ertesi gün sürekli aklımdaydı. O izlediğim bölümden önce ne oldu, sonra ne olacak derken dizi bana kancayı taktı. İşte bu tam olarak iyi dizi demek aslında. Öyle bir yakalandım ki İstanbul'dan bir an önce dönüp diziyi izlemek böyle hayal gibi bir şeye dönüştü benim için. İzlemediyseniz izleyin, kaçırıyorsunuz demek için anlattım bu anıyı. Öncelikle dizinin iyi bir çatısı, iyi bir zemini var. Edebiyat ve edebiyatçı böyle bir güç veriyor meseleye genelde. Öyküsü Elif Şafak'a ait. Tüm ekiple bir araya gelince bir şiire dönüşmüş bir dizi Menekşe ile Halil. O kadar arkadaşlar. Abartmıyorum, gerçekten o kadar. Tabii ki o da sapıtıyor, o da sarkıyor. Paralel evrende ya da başka bir ülkede çekilmiyor dizi. Elbette o da dizi sürelerinin uzunluğundan dolayı gereksiz sahneler içeriyor. Ama şöyle düşünelim, hala çok iyi. Bosna'dan Almanya'ya, oradan İstanbul'a uzanan bir masaldan söz ediyoruz Halil'in hikayesine bakınca. Özellikle ilk bölüm birçok açıdan bir film kalitesinde dostlar. Senaryoda, rejide, oyunculukta, sanat yönetiminde koşuyorlar ve kimse birbirinden geri kalmıyor.
Kabaca konuyu özetleyelim, olabilir. Belki de beni sevip diziyi izlememiş olanlar vardır. Hiç sanmıyorum ama. Menekşe gurbetçi bir ailenin tek kızı. Çilingir ve nalbur babası ve abileri Almanya'da dışarıya bile doğru dürüst çıkmamış annesi ve ninesiyle yaşamını sürdürürken bir pastanede çalışıyor. Bu arada kadınların eve bir nevi hapsedilmesi, Menekşe'nin sadece maddi getiri maksadıyla dış dünyayla bağlantı kurabilmesi ve evdeki kadınların ahlakını gözünden sakınan bu adamların hemen hemen ahlaklı hiçbir davranışta bulunmaması da gören gözler için gayet güzel bir mesaj veriyor. Söylemeden geçmeyelim. Menekşemiz masum, saf, evden işe, işten eve bir kızcağız. Evde ninesinin kıymetlisi, iyi niyetli, kötülük aklına gelmez. Bu biraz gerçekçilikten uzak hanım kızımız çalıştığı pastanede Bosnalı ama ninenin panikle sorduğu bilgiyi biz de verelim. Müslüman ve elbette son derece yakışıklı bir genç olan Halil'le çalışıyor. Halil orada Menekşe için çalışıyor zaten, onu görebilmek için. Çünkü sevgili genç kızlarım, Halil Menekşe'yi rüyamızda bile göremeyeceğimiz bir aşkla seviyor. Onu görmek, kırk yılın başı onunla geçirebileceği bir vakit yaratmak ona yetiyor. Menekşe de ona aşık. Çok sevimli, pek utangaç bir çiftimiz oluyor böylece. Ama tabii ki onlar sonsuza dek mutlu yaşasalar biz bu diziyi izlemeyiz. Nesini izleyeceğiz? Bu kavuşulmasa da kavuşma umudu taşıyan sakin, romantik ve minnoş ilişki ve aşıkların hayatı Menekşe'nin aldığı haberle tekrar düzelmeyecek şekilde sarsılıyor. Menekşe'nin abisi yere batasıca Kadir'in, yel alasıca asker arkadaşı Mustafa Menekşe ile evlenmek istiyor. İstiyor derken Menekşe'yi çoktan vermişler de kızın haberi yok. Talep aşaması geçilmiş, trajedi başlamış da bizim Menekşe ile birlikte haberimiz oluyor. Film ayarında bir ilk bölüm bakın bu. Dönemin dizilerinin falan çok çok ilerisinde. Aslında bence sektör açısından bir çığır olmalıydı. Yeterince anlaşıldıysa hayranlığım, devam ediyoruz. Menekşe'yi evlendirecekler dostlar. Menekşe'nin söz hakkı yok. Burada ben bir parantez açmak istiyorum. Çünkü örneğini az gördüğüm bir başarı var Menekşe'nin trajedisinde. Takdir etmeden geçmek bence çok ayıp olur. Hatta biz bu videoda da Menekşe ile Halil'i bir ayrı ayrı değerlendirelim önce. Menekşe Almanya'da doğmuş, orada büyümüş. Fakat kendi balonunun içinde büyümüş. Menekşe'nin Almanya'da büyümüşlüğü çok trajik bir hal alıyor. Kendince kapalı, daha doğrusu kadınlar için kapalı, erkeklere özgür bir evde, bireysel hak ve özgürlüklerin olduğu bir ülkede büyüyor Menekşe. Bilmiyorum bu nasıl bir şeydir. Benim deneyimim tam tersi oldu. Ama empati yaptığımda beni çok düşündüren bir şeye dönüşüyor. Küçük Karabalık'ı bilir misiniz? Behrengi'nin muhteşem masalı. Küçük Karabalık olduğu alanın dışında bir dünya olup olmadığını merak ederek başlar yola. Bu derenin bir sonu olmalı der. Keşfin, ufkun, bildiğin tüm doğruların dışına atılan bir adımdır bu fikir. Peki ben neden söz konusu ettim Küçük Karabalık'ı? Çünkü Küçük Karabalık derenin sonunu görmek için bir yola çıkmak zorundaydı ve bu bir maceraydı. Menekşe ise derenin sonu olduğunu biliyordu. Derenin sonunu her gün görüyor ve o dereden yine de çıkamıyordu. Halilli veya Halilsiz, Menekşe başlı başına derenin sonuna doğru yola çıkmak zorundaydı. Kendi olmak, birey olmak, biri olmak için Menekşe'nin yolculuğu gerekliydi. Siz ne dersiniz? Ben Menekşe'de Sedef Avcı'nın çoğu zaman beni üzen oyunculuğuna rağmen gerçek bir kendini gerçekleştirme öyküsü izliyorum. Yola çıkışı, yolda kalışı onu bambaşka birine dönüştürürken biz buna eşlik ediyoruz. Ve ben böyle hikayeleri izlemeye bayılırım doğrusu.
Hikayemize dönersek Menekşe zaten sıkışık yaşantısının daha da sıkışacağını öğreniyor. Üstelik Halil'den de sonsuza dek ayrılması gerekecek. Korkunç bir durumun içine düşüyoruz Menekşe'yle. Ona mı üzülelim, Halil'e mi yanalım şaşırıp kalıyoruz. Gerçekten insanı hemen içine alan bir ilk bölüm ve hikayemiz Menekşe'nin düğününe tanıklık etmek durumunda kalan Halil'in acısı, Menekşe'nin bir cesaretle İstanbul'a kaçışı, Halil'in Menekşe'nin arkasından gitmesi, Kadir ve Mustafa'nın peşlerine düşmesi sonucunda çok katmanlı bir takip sürecinin başlamasıyla ilerliyor. Bu sırada Menekşe ile Halil'in birbirini kaybetmesi, tekrar bulması, ancak birlikte ya da ayrı ayrı mutlaka tehlike altında olmaları bizi oldukça geriyor. Dizi bizi ilk andan itibaren bir taraf haline getiriyor ve Menekşe ile kurduğumuz yoldaşlık dolayısıyla onunla kaçıyor, onunla yakalanıyor, şiddeti onunla görüyor, kendimizi onunla ispatlıyoruz. Bu yüzden de özel buluyorum biraz. Menekşe gerçekten dönüşüyor. Onu ilk gördüğümüz haliyle son gördüğümüz hali arasında bir sürü trajedinin yanında güçlü bir duruş farkı var. Bunu önemsiyorum doğrusu. Menekşe'nin hiçbir zaman kolay bir hayatı olmamıştı ama kendini gerçekleştirme süreci bu yolculukta tamamlanıyor. Alıştığı zorlukları yenmeyi öğreniyor. Her şeyi bir kenara bıraksak bile bir genç kadının, dünyayı bilmeyen bir genç kadının Halil için ama Halilsiz var olma hikayesini de izliyorum ben bu dizide. Bu elbette demek değil ki Halil önemini kaybediyor. Onların hala büyük bir aşkları var. Sadece Halil'in Menekşesiydi. Kendini onunla tanımlıyordu. Ve inanın dönüşümünü tamamlamasaydı, başta gördüğümüz Menekşe olsaydı hala o finale dayanamazdı. An be an bir güçlenme, var olma hikayesi izliyorum ben bu dizide. Ve Sedef Avcı'nın ne yazık ki özellikle başlangıçtaki pek de iyi diyemeyeceğim performansına rağmen geçiyor bu mesaj. Bu sevgili dostlar, işte bu gerçekten iyi yazılmış demek. Halil'e gelirsek, Halil'in durumunun bildiğimizden çok daha karışık olduğunu çok kısa zamanda öğreniyoruz. Menekşe'nin peşinden kendini İstanbul'a atıyor ama biz hızla öğreniyoruz ki Halil'in bu dünyada olmaması gereken bir tane şehir varmış, o da İstanbul'muş. Bizim pastanede Azim'le çalışırken tanıdığımız Halil, peşinde silahlı adamlar olan, canını kurtarmak için geride bıraktığı kocaman bir mirasa, servete sahip bildiğiniz zengin bir oğlanmış. Ben şaşırmıştım buna bu arada arkadaşlar. Böylece iki tarafın da peşinde silahlı bir takım adamlar olmuş oluyor. Tehlike giderek artıyor. Biz işte bu tehlike ve tehditlerin arasında bir dizi için olmazsa olmaz yanlış anlaşılmalar eşliğinde ne zaman kavuşacak bunlar diye tırnaklarımızı yerken buluyoruz kendimizi. Bu bölümümüz yine minik bir deneme. Siz de severseniz uzun uzun konuşmak istediğim bir diziyi tanıtımı olsun. Bence birçok soruyu doğuruyor. Tartışmaya, konuşmaya değer çok tarafı var. İlginizi çeker mi, ne dersiniz, sever misiniz? Dizinin izlenmelerine bakayım dedim ama onun yarısı falan ben olmalıyım. O yüzden ne kadar sağlıklı sonuç elde edebilirim bilmiyorum. Sıradaki bölümde görüşene kadar bu derenin bir sonu var, unutmayın. Aşk her şeyi yener mi? Bundan tam emin değilim ama istek, mücadele, sevgi de eylem gerektirir, atlamayın. Bir de bu diziye devam edelim mi? Yorumlara yazın. Mümkünse edelim yazın ama çok istiyorum. Yazık bana. Ahkâm Masası sundu.